Çenen kopsun kız gelin. Konuştukça konuştun kız. Çatlatıyorsun bizi burada.
Eh, nene, ya ne yapayım? Uzun uzun anlattırdım. Her şeyi öğrendim.
Ee?
E anlat kızım o zaman ne olmuş?
Anne şimdi böyle uzun uzun anlatmayayım da en önemli yerini anlatayım. Babam Nurcan'ı hapisten kurtarmış.
Nasıl kurtarmış kız yenge?
Kuyumcudan çaldığı gerdanlığı babam satın almış. Kuyumcu da şikayetini geri almış.
Tüh tüh tüh. Gitti paracıklarımız gitti.
Ne yapmış gerdanlığı? Nurcan'a mı vermiş?
Allah'tan vermemiş ha. Gerdanlığı babam cebine koymuş.
Ne yapmış?
Cebine koymuş kız.
Ay vallahi iki cebine koymuş o zaman dedem gerdanlığı. Çok da pahalıdır o şimdi. Sonuçta Nurcan yengenin.
Hmm.
Samsa, yardım sandığına kargalar pis demiyor değil mi? Hayda. Biz Nurcan yenge ambulansla gelir derken Meryem'in kamyonet ambulansla geldi ya lan.
Arıza mı yaptı ki? Kaza mı yaptı ya yoksa Sefer abi?
Ben gidip bakacağım vallahi.
Anam! Ah kamyonetim. Baba yadigarım. Sadık! Baba yadigarıma ne olmuş? Niçin çekici üstünde geliyor? Bu aklı gidik kadın ne yapmış benim kamyonetime?
Benzinini bitirmiş hanım. O yüzden çekiciyle getirdim. Ya bir de tamponu vurmuş.
Ne diyorsun sen ya? Tamponu mu vurmuş? Bana bak. Tamponu yapılacak. Daha sonra hesap çıkınca benzin parası, çekici parası üstüne eklenecek ve hepsi kuruşu kuruşuna Mustafa Ali'den tahsil edecek. İşte o kadar.
Emredersiniz hanım.
Ya Meryem etme eyleme Allah'ını seversen. Adam iflas etmiş. Bir de hesap mı çıkarıp koyacaksın adamın önüne?
Ya ne yapacaktım? He?
Mustafa Ali zarara uğratmadı ki seni. Nurcan uğrattı. Onun da akli dengesi yerinde değil. Kasti yapmadı ki kadıncağız.
Bana bak. Sen bu köyün muhtarı mısın? Yoksa onların avukatı mısın muhtar?
Fesubhanallah.
Mustafa Ali'nin karısı değil mi? Ha? O mesul değil mi karısından? Dolayısıyla ceremesini de o çekecek. Ben mi çekeceğim?
İyi. Ne halin varsa gör.
Allah Allah ya! Göstersene şu tampon neresi şey olmuş. Anam! Dikkat, dikkat. Hop!
Ne olmuş Recep?
Nurcan Hanım, Meryem ablanın kamyonetiyle ufak bir kaza yapmış. Aklı yerinde değil ya. Almış gitmiş kamyoneti işte.
Hay Allah ya. Ben de duydum. Çok üzüldüm. İflas ettiler diye bunalıma girmiş diyorlar.
Evet evet doğru. Ben de çok üzülüyorum Elif. Çok zor durumdalar ya. Şimdi iflas ettikleri için el sanatları kursuna sponsor da olamazlar. Kurs açılmayacak diye ben senin için de çok üzülüyorum ki.
Ne yapalım? Takdiri ilahi. Vardır elbet her şerde bir hayır. Kısmetse açılır zaten.
Öyle tabii.
Hadi hayırlı günler.
Hayırlısı inşallah.
Hayırlı günler, hayırlı günler. Bak yavaş indir ha, sakin sakin, yumuşak yumuşak.
Gel canımın içi.
Paşalar, siz gidin. Muhtarın arabasını geri verin hadi.
Tamam.
Tamam baba. Allah! Anam. Ah.
Damat, o kadar çağırdım niye gelmiyorsun oğlum? Sen de bizim evladımız sayılırsın. Niye kendini ayrı tutuyorsun?
Ee, baba bak e, herkes bizi merak ediyor. Hadi geçelim de sevincimizi ailecek yaşayalım. Ha?
Bakın bey, öyle çok konuşmayın. Üstüne bir sünger çekin gitsin bu meselenin. Konuştukça büyür bu meseleler. Bize düşen meseleyi büyütmek değil, küllendirmek.
Tamam babacığım.
Siz nasıl tenzip buyurursanız kayınbabacığım.
Gel canım içi.
Aa, gelin. Kafa yine mi gitti gı? İyi misin? Bak burası köy evimiz. Hatırlıyorsun değil mi?
Maalesef hatırlıyorum.
Gel canım içi gel.
Nerede ya? Kimse yok mu?
Nuriye. Geldik geldik.
Ah benim bahtsız yavrum, ah! Başına gelenler yetmedi de bir de bu acılara mı gark oldun sen?
E, anneciğim karıştırdın galiba. Hasta olan ben değilim Nurcan.
Allah ıslah etsin. Hırsızlık yapmış diyorlar. Ben yanmayayım da kimler yansın?
Hanım, öyle senin düşündüğün gibi bir şey değil. Geçti gitti artık, tamam.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun Nurcan yenge.
Sağ olun, sağ olun. Neyse ki atlattık.
Gelin gelin daha da yakından bakın isterseniz. Gelin.
Ha, bu kendine gelmiş belli.
Mustafa Ali'min kalbi temizdir. Allah'ım onu zor durumda bırakmaz.
Vallahi nenem, asıl babamın kalbi altın gibi. Onun sayesinde kurtulduk.
Mustafa Ali, ben biraz yalnız kalmak istiyorum.
Yanında olmamı ister misin?
Her zaman.
Eh, tabii yüzümüze bakacak hali kalmadı.
Vallahi onun yüz kızartıcı suçlar işlemeden önce düşünecekti.
Evet. Yangına körükle giderim, önce ben yakarım bilesiniz. Bu konu kapandı gari. Bir daha tek kelam laf edilmeyecek.
Günlerdir o sağlık ocağı senin, bu karakol benim, geziyoruz baba, maşallahımız var yani. Ya bu kadarcık da söz hakkımız olsun.
Seyfettin, bu konu kapandı dedim.
Kayınbabam çok güzel tenzip buyurdular. İnsanların hatalarını yüzüne vurmak günahtır.
Baba, gerdanlığı aldığını duyduk. Ee, bir gerdanlığımız var yani artık.
Ne yapacaksın gerdanlığı baba? Kasaya mı koyacaksın?
Aa, niye kasaya koysun canım gerdanlığı? Gerdanlığın yeri kasa mı?
Ayıp gelin, ayıp. Bu yaştan sonra yakışıyor mu sana?
Ya ne var babaanne? Anam haklı, ne yapacak babam? Yani gerdanlığı ortadan ikiye bölüp gerdan kısmını Sevda'ya, lık kısmını Nuriye'ye mi takacak? Toplu olarak anamın boynunda dursun.
Aslında olabilir ya. Tam ortadan bölüşülürse kayınbabamın her zaman tenzip buyurduğu kardeşlik vurgusuna tezat olmayan bir durum oluşur.
Ah, çok uzattınız ama. Hacı Bey'im en iyisini bilir. O ne derse odur.
Bakın ananız ne güzel söyledi. Hadi siz şimdi çocuklar yukarı çıksınlar. Biz konuşacağız biraz büyükler olarak.
Ben sana anlatacağım yukarıda.
Anne, ya Nurcan yenge de geldiğine göre ben artık gideyim mi? Meydanda biraz işim var da.
İyi tamam hadi git git git.
En ideal olanı ikiye bölünmesi. Böylece kimsenin hakkı kimsede kalmaz.
Parasını ben vereceğim. Sana ne oluyor?
O parada benim de hakkım yok mu abi?
Aa, gerdanlık miras mı hediye olacak Nuriye? Bugüne kadar hizmette kim kusur etmediyse kayınbabam ona verecek gerdanlığı.
Doğru. O zaman benim söylediğime geliyoruz. Hizmet konusunda eşitiz. En iyi seçenek ikiye bölünmesi.
Biz ne zamandır seninle eşit oluyoruz bakayım damat? Sen damatsın, damat kalacaksın.
E, yengem de gelin. Ona ne oluyor o zaman?
Ee, ben büyüğüm. Lafıma karşı gelmeyin. Tepemin tası atarsa babamla konuşurum, ikna ederim. Gerdanlığı bana takar, siz de avucunuzu yalarsınız.
Kol saati mi bu? Gerdanlığın sende ne işi var? Nasıl takacağım? Nasıl takacağım?
Ah, kurban olduğum Allah'ım bak ne güzel söyledin. Ne güzel söyledin. Sana da düğününde kol saati takıldı. Biz hiç ses ettik mi?
Etmedik.
Etmedik. Herkes yerini bilecek.